Bak kartımı alıyorsun. Bir şey olduğu zaman hemen arıyorsun beni. Tamam mı koçum? <laughs> 56. Piyade Alayı. Bunun 55.si hangi sokağa düşüyor birader?
Bir sus da. Dünya aleme rezil ettin beni pis uğursuz herif ya.
Nankör. Rezil oldun da ne oldu? Ha? Ne oldu? Sayemde yeniden şöhret oldun.
Ya.
He, haberin yok mu? Son bir haftadan beri İbo'dan, Hülya'dan çok senin ismin duyuldu. Hala sana yaranamıyoruz be.
Bak bak.
Bak bak. İnsanlar yeni doğan çocuklarına senin ismini veriyor. Bunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Ne haber?
Ulan şöhret oldum da ne oldu lan? Ne oldu lan? Şöhret olur olmaz yeniden askere alındım senin yüzünden ya.
Ya canım ciğerim.
Ya ciğerini sökeceğim senin ha. Ya oynatma lan kaşını gözünü tikli gibi, ne var?
Ben ayarladım Meftun. Bak kral askerlik yaptıracağım sana 5 yıldızlı. Meftun, istersen sana generallik ayarlayayım lan. Paşa paşa yaparsın askerliğini. <laughs> Doğru olmaz.
Oldu.
Generaller 30 yıl yapıyor. Senin askerlik bitmez sonra. <laughs>
Hay Allah'ım ya, hay Allah'ım ya. Resmen bu herif yüzünden, uğursuz yüzünden askere alındım yeniden ya. Ya Allah cezanı ver Atilla emmi. Allah cezanı ver Atilla ya.
Atilla değil. Bir kere şunu kafana sok. 2T, 2L, A'ların üstünde şapka var. At, til, la.
Hay sana da, adına da, çift şapkalı ana da, seni gördüğüm bu kör olası gözlerime de lanet olsun ya.
Meftun sen ne biçim adamsın? Körlüğü unut, körlük imajı bitti benim canım.
Ulan Allah'ın kitabını senin.
Ama sen çok agresifsin ya.
Yeter! Kesin şu gürültüyü be!
Böyle olmaz. Ben seninle uzun yıllar boyunca çalışacağım canım.
Kapa lan kapa! Bir saattir başımızın etini yediniz be!
<laughs> Yüzbaşım kendisi sanatçı ya. Aklınca biraz kapris yapıyor işte.
Tertip şunları teslim al.
Buyurun bakalım paralı askerler. Demek bunlar yaşlarını büyütüp bedelli askerlik yapmaya çalışanlar ha?
Evet tertip. Sana iyi nöbetler.
Komutanım, her şey için teşekkür ederiz. Herhangi bir organizasyon için görüşelim.
Görüşmek mi? Senin bastığın toprağa basmam be.
Evet, böyle buyurun asker ağalar, buyurun.
Koç. Şimdi canım, birazdan bizim bavulları getirirler. Sen onları bizden önce şöyle bir odaya bir götür bakalım. Oldu mu canım ciğerim benim?
Peki abi.
Aslanım benim. Ama bu nasıl organizasyon anlamadım şahsen yani. Bir hoş geldin çayı niye yok?
Bana bak, kıl kuyruk. Hoş geldin çayı yok ama hoş geldin kafası var. Ulan alayda cins sayısı eksikti sanki. İki tane daha çıktı başımıza be. Tövbe tövbe.
Arif!
Kim bu beyler?
Merhaba efendim. Ben sanatçı Meftun. Bunu tanımıyorum.
Efendim ben de Attila Güven. Management. Sünnet, nişan, düğün bilmem organizasyon, bu da kartım.
Komutanım, az önce inzibatlar teslim etti. Bunlar yaşlarını büyütüp bedelli askerlik yapmaya çalışan arkadaşlar.
Ha, şunlar. Arif, birini çağır. Alsın bunları depoya götürsün.
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Efendim bir şey olur, bir organizasyon, telefon etme ihtiyacı falan olabilir. O manada yalnız...
Al şunu!
Dikkat! Başla!
Evet asker. Artık gerçek askerlik başladı. Annenin liginden erkekler ligine terfi etme zamanı.
Arkadaşlar, iyi kötü günlerimiz oldu. Bu mücadeleden sağ çıkamayanlar olabilir. Hakkınızı helal edin.
Konuşma, konuşmayın aranızda. Kafe mi burası? 100. yıl aile çay bahçesi mi? Konuşma. Daha eğitim yeni başladı.
Tut!
Yat, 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 yat. Yat. Neyse.
Sakın bu cüsseyle yatmak kolay.
Ağzın çalışmasın asker. Sallan, bedenin çalışsın.
Depo için daha uygun yerler de var. Bir de eğitim yapılan araziye bakalım isterseniz.
Okey.
Arazimiz büyük. Yani alternatifimiz çok.
Wow. Türk ordusuna hayran kaldım. Hem çelik bir disiplin hem de müthiş bir freedom, özgürlük var. Interesting. Alayda çok renkli tipler var.
Hı hı. İşte bizim diğer ordulardan farkımız. Askerlerimizi hem disiplinli yetiştiriyoruz hem de onlara inisiyatif veriyoruz.
Rahat Seyfi.
Komutanım, sizi de zor durumda bıraktım.
Konuşacak fazla bir şey yok. Alay komutanı sana uygun olan cezayı onayladı.
Çok mu komutanım?
Aslında sana ne kadar ceza verilse az. Al kendin bak.
Komutanım bu gerçekten çok az. Sağ olun komutanım.
Ya Seyfi, senin gibi bir asker nasıl böyle davranır? Hiç zekana yakışmayacak şeyler yaptın. Seni kaybedebilirdim.
Haklısınız komutanım. Bir daha en ufak bir disiplinsiz hareketimi görmeyeceksiniz.
Komutanım, mola vermeyeceğiz mi?
Yok mola falan. Unutun molayı. Yok, bitti. Hayatınız molayla geçti zaten. Biraz da askerlik yapın.
Ayrıca kaldırma o kafanı. Şu anda düşman ateşi altında ilerliyorsunuz. Az sonra da arazide temsili düşmanı pusuya düşüreceksiniz. Kaldırma kafanı.
Düşman mı dedi? Ya düşmanı nereden bulacağız? Sorsanıza.
Abi boş ver ya, sorup da delirtme şunları. Görünce anlarız.
Konuşmayın mokur mokur konuşma. Hadi bakayım. Dağılın araziye.